Aa, merhaba, benim adım Yeşil Kurbağa. Ben sadece kenarda şöyle şöyle yapıyordum abi. <laughs> Çok rahat döverdi abi. Hani 3 gün döverdi, dördüncü gün yorulup bırakırdı yani öyle bir. Kurdumuz var abi. Sen Recai Kurt olduğun için <laughs> sana böyle bir...
Recai Kurt Kurt.
Evet.
13 Köy'den herkese merhaba arkadaşlar. Hani deseler ki dünya üzerindeki en büyük, en güzel duygu, en önemli duygu nedir diye, sevgidir derim. Çünkü sevgi en büyük ilaç ve bizim şu anda sevgiye en çok ihtiyacı olan, sevgiden en çok faydalanması gereken toplumumuzda kişiler çocuklar. Ve bu çocuklara dokunan, bu sevgiyi, bu güzelliği, bu aşkı aşılayan güzel dostlara, güzel insanlara ihtiyaçlarımız var. Organizasyonlar yapıyoruz. Bir takım organizasyonlarda bir takım maharetli dostlarla beraber oluruz. Tiyatrocuları var bunun içinde, sanatçıları var, kostümcüleri var, her şey var. Ama bir de çocukları gerçekten eğlendiren, onlara vatanı sevmeyi, ormanı sevmeyi, doğruluğu, arkadaşlığı, eğlenmeyi, birliği anlatan, kukla tiyatrosu yapan ve bu işten zevk alan, keyifle bu işi yapan güzel dostlarımız var. Bugün işte 10. Köy'de böyle güzel bir dostu ağırlıyoruz. Sevgili Volkan Karya.
Merhaba abi. Çok güzel bir sunum oldu. Çok güzel bir giriş oldu. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol.
Bizim burası spontane gelişiyor Volkan'cığım.
Evet, fark ettim.
İyi ki geldin, hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk abi. Merhaba. Nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Ben çok iyiyim. Sen nasılsın? İyisin.
Ben de çok iyiyim abi. İşte uğraşıyoruz. Sanat, sepet, çocuk etkinlikleri, turneler, işte ufak tefek projeler var.
Ne kadar güzel.
Onlarda yer almaya çalışıyoruz. Kendi çapımızda.
Uzun uzun, uzun uzun tanışacağız. Uzun uzun anlatacağız.
Tabii tabii, mutlaka.
Şimdi arkadaşlar, sevgili Volkan yıllardır tanıdığımız bir dostumuz. Dersen ki ya niye biz daha önce görmedik? İşte biz organizasyonlarda oluyoruz. Çünkü onu buraya davet etmemin en güzel sebebi, yüzüne de söylüyorum, oraya da söylüyorum. Çocuklar. Dokunabiliyor muyuz bir kalbe? En güzeli o.
Evet.
Ve sen buna dokunabiliyorsun. O yüzden ne kadar çok çocuğun kalbine dokunabilirsek o kadar mutlu olacağımıza inanıyorum.
Şükür abi, işte son nefes aldığımız sürece çocukların hayatına dokunmaya çalışıyoruz.
Ne kadar güzel. Volkan'cığım, ben hep her gelen misafirime şunu soruyorum. Volkan nereli? En başta oradan başlayalım.
Abi Volkan aslında Artvin göçmeni bir ailenin en büyük çocuğu. Hem anne tarafından hem baba tarafından en büyük erkek çocuk. Dolayısıyla bunun verdiği ağırlık ve sorumlulukla birlikte hafif de kendine göre bazı işte problemleri olan, anksiyetesi olan. O...
Şurada bir dur abi, şurada bir dur abi. En büyük dedin değil mi abi?
Evet.
Ya işte bak, aradaki fark bu, farklı duygular. Ben de evin en küçüğüyüm. Onun vermiş olduğu rahatlık var. Onun vermiş olduğu coşku var. Onun vermiş olduğu yaramazlık var.
Eyvallah.
Yaşın kaç olursa olsun evin en küçüğüsün.
Evet.
Ama sen de yaşın kaç olursa olsun hep evin en büyüğüsün o zaman.
Hep en büyüğüm, evet. Bazı Sorumluluklarım vardı. Hani o bakkala giden ilk çocuk. Ondan sonra ne bileyim işte kardeşlerine mukayyet ol, işte misafirlikte çocuklara abilik yap, işte gibi gibi, işte kuzenlerin arasında da.
Oradan mı başlıyor bu çocuklarla ilgi?
Evet, çocuklarla ilgili aslında biz çok büyük bir aileydik.
<laughs>
Yani benim yaklaşık 4 tane dayım, 4 tane teyzem var, 2 tane halam, 3 tane amcam var. Hepsi rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin de.
Mekanları cennet olsun.
Mekanları cennet olsun. Çok güzel insanlarla birlikte. Çocukluk dönemini çok güzel yaşadım.
Nerede geçti çocukluk Volkan'cığım?
Benim İnegöl'de geçti. 1991 yılına kadar biz Bursa İnegöl'de yaşadık. Ben aslen Bursa İnegöl doğumluyum. Benim babam memurdu. Dolayısıyla memur olduğu için çok il ve ilçe gezdik. Biraz da şeydi, benim babam dik kafalı, asi bir adamdı.
Hiç sana benzememiş.
Yok yok, hiç benzemiyor.
<laughs> Ya da sen hiç ona benzememişsin.
Hiç benzemiyor.
<laughs>
Dik kafalı asi bir adamdı ve sürekli bir sürgün yerdik. İşte İzmir'de, Kayseri'de, Kırşehir'de, Kırıkkale'de, çeşitli illerde, ilçelerde çok bayağı gezdiğimiz zamanlar oldu.
Şey gibi oluyor. Benim mesela abim, işte ablamın çocukları da aynı şekilde. İlkokul başka yerde.
Tabii tabii, evet, evet, evet.
Hatta ilkokulu birkaç yerde. Değil mi?
Tabii tabii, evet, doğru.
Öyle mi oldu yani?
Ben iki yerde ilkokulu iki yerde okudum. Ortaokulu bir yerde okudum. Liseyi üç yerde okudum.
İşte bu babanın görevinden dolayı.
Evet, bir tek üniversite, hani üniversite dönemi bir İzmir'de geçti. O uzun bir dönem, oraya hiç <laughs> girmeyelim.
Şimdi o zaman zaten dedin ya ilkokul nerede?
İlkokul İnegöl'de başladı. İstanbul'da devam etti. Bursa Nilüfer'de bitti.
Ortaokulda Bursa'da başladı o zaman.
Evet, ortaokul Bursa'daydı.
Bu arada
Sonra Adapazarı'na devam etti.
Volkan nasıl bir çocuktu?
Volkan biraz yaramaz bir çocuktu, biraz haşarıydı. Kendi kendine konuşurdu. Ondan sonra sürekli bir örgütleme, bir oyun çıkarma, sürekli çocuklarla ilgili.
Ha, sınıfta bu fark ediliyordu yani, değil mi?
Tabii tabii, ilkokulda öyleydi. Ben kreşe de gittim. Kreşe giden şanslı nesillerdenim. Yani düşünebiliyor musun abi?
Kaç doğumlusun?
85, ben 79 doğumluyum abi. 1979 doğumluyum.
Yani 85'lerde falan, 84'lerde kreşe gitti.
85'lerde kreş, tabii kreşe gittim. Kreşe giden nadir <laughs> çocuklardan biriyim. Çünkü anne baba çalışıyor, geçim derdi, üç kardeşiz. En büyükleri benim. Dolayısıyla çocukları kreşe bırakıyorlardı. Kreş bizim için çok farklı bir hayat. Ben işte oyuncaklarla, oyunla ve oradaki sosyal çevreyle tanışmaya başladım. Sosyal çevreyle tanışınca tabii çok fazla.
Sosyal çevre, bak o zaman için sosyal çevre yok. Yani şunu diyebilir misin? Ben o zaman o yıllarda o oyuncakları görünce oynamalıyım, çocukları oynatmalıyım. O zaman mı dedin diyorsun ya?
Tabii tabii, evet evet. O zamanlardan başladı.
Onu diyorum yani.
Aslında hikayenin özü bu. En başından başladığımızda ben 6,5-7 yaşlarındayım. Daha ilkokula başlamadığım dönemde. İlkokula o zamanlar bilirsin geç başlanırdı.
Siyah önlüklülerden misin sen?
Siyah önlüklülerdeyim, beyaz yakalılardayım.
Evet.
Evet, siyah önlük, beyaz yakalı buramızı keserdi yakamızı, hatırlarsın. Ondan sonra evet, bir de kağıttı ilk sene.
Telalı. Evet.
Buraların falan çok kesilmiştir. Alaburus tıraşlar bilirsin.
Tabii.
Buraya şuraya kadar kahküllü. Tabii hepimiz torna <laughs> tezgahdan çıkmış gibi.
Benim ilkokul sonuna kadar hep 3 numaraydı saçlarım.
Hep evet.
Orta birde o alıbrus.
Orta bir de Amerikan'a döndük. Biraz daha hani Amerikan style, böyle biraz daha değişik bir tarza şeyler oldu.
Evet, tıraşlıydı. Şey derdi anacığım, eşek tıraşı gibi olmuş diye.
Ha evet, eşek tıraşı.
Niye adam?
Evet, çok enteresan şeyler.
<laughs> İlkokul sonra
İlkokulda tabii biz şimdi şey vardı, müsamere, tiyatro kolu vesaire. İşte ve tabii kolluklar, Kızılay kolluğu, işte Sağlık Başkanı, araç gereç, kütüphane.
kolluklar falan var. Araç gereç olursun. Kütüphane.
Ben de tiyatro kolu diye bir kolluk taktım. Tiyatro kolunun ne olduğunu bilmiyorum. Tiyatronun ne olduğunu bilmiyorum. Bizim bir öğretmenimiz vardı, Allah rahmet eylesin, Hasan Dörtyol. Dedi ki oğlum tiyatro çok değişik bir sanattır. Öyle resime, heykele vesaireye benzemez. Hepsi içinde olur. Dans edersin, şarkı söylersin, deli bir şeydir. Normal insanların yapamayacağı bir şeydir diye.
Kesinlikle en doğru kelimeyi demiş.
Çok enteresan bir sorumluluğum var dedi. Biz işte oyun adı altında işte Keloğlan, Nasrettin Hoca, fıkraları işte derleyip toparlamaya canlandırıyoruz.
Canlandırıyorsunuz falan.
İşte ilk müsamerem benim ilkokul 4'te başladı.
İlk canlandırdığın, sahneye çıktığın hatırlıyor musun?
Ben Nasrettin Hoca'ydım.
Nasrettin Hoca. İnanır mısın benim de aynıydı ya.
Nasrettin Hoca'ydım.
Hem de oyun neydi biliyor musun?
Nasrettin Hoca.
Önce sen söyle sonra ben söyleyeyim.
Nasrettin Hoca'nın ben yoğurt göle mayalama hikayesi vardı.
Mayalı mı hikaye?
Bakraç dediğimiz şey daha böyle ikonik şeyler var. Maya çalar mı Nasrettin Hoca? 2 tane 3 tane köylü, bir tane işte annesi. Sınıf arkadaşlarım hep.
Ya tutar, ya tutarsa falan ha.
<laughs> Yani anne tutarsa falan o hikayeye döndü.
Benim Nasrettin Hoca'da da oynadığım ilk piyes mi dersin, tiyatro mu dersin? Okulun önünde Nasrettin Hoca olmuştum ben. Şey vardır ya, cevizleri paylaşma hikayesi. Allah hakkımı paylaştırayım, kul hakkımı paylaştırayım diyor. Hani birine 3 tane, birine 5 tane, birine hiç tane, birine 10 tane veriyor ya.
Ha evet evet o evet.
Bir baksana etrafına diyor. İşte ona o kadar vermiş, buna o kadar vermiş gibi. İlk oynadığım oyun oydu mesela benim hatırladığım.
Evet. Çok enteresan şeylerle karşılaştım. Mesela şimdi Nasrettin Hoca fıkraları araştırırken bu sefer Karagöz Hacivat'la tanıştım. Karagöz Hacivat'ın o gölge oyunu vesaire.
Yıl?
Yıl işte ortaokul yılları 90-91 yıllarında işte İnegöl Sinan Bey Ortaokulu'nda okuyordum.
Ortaokul yılları.
Sonra işte orta 2'yi ben Kartal Cevizli'de Çakabey İlköğretim Okulu'nda okudum. O zaman ilköğretime bir geçiş oldu.
Evet, 8 yıl dönemi.
Asıl benim aslında ufkumu açan İstanbul. Ben İnegöl'de orta bir tamam geçtik işte Sinan Bey Ortaokulu. Ondan sonra Çakabey'e geçince orada bir de Roman Mahallesi'nin ortasındaydı abi okul.
Kültürün dibi.
Tabii klarnet çıkar, işte darbuka çıkar. Ondan sonra çok değişik, aga ne yapıyorsun sen? <laughs> Böyle bir değişik şeyler. Oradan ben ufak ufak böyle kapmaya başladım. Sonra orada dediler ki işte biz şiir okuyacak bir arkadaşa ihtiyacımız var. Sınıf sınıf gidiyorlar. Elinde bir kağıt var. Bu şiiri okuyun. Ben tabii yaşattım şiiri. Öyle bir okumuşum ki öğretmen dedi ki ya bunu alın gelin. Yani bu çocukta bir şey var. Çünkü o ana kadar ben zaten ilkokulda ve tuvalette girdiğim zaman kendi kendime garip garip sesler çıkartıyordum. Merhaba, nasılsın? İyiyim falan. İşte iki tane parmağıma bir şey böyle parmaklarımı konuşturarak. Hatta rahmetli dedem demişti ki ya bu çocuğu hastaneye falan götürün. Herhalde bu çocuk <laughs> otistik ya da spastik bir şey var.
Yani çünkü kafayı ben çocuk tuvalete giriyor kendi kendine sabunları konuşturuyorum.
Kafayı mı yedi bu çocuk?
Böyle o zaman bilirsin beyaz Hacı Şakir sabun. Onları konuşturuyorum. İşte ne bileyim diş fırçasıyla diş macunuyla birbirini konuşturuyorum. Böyle enteresan bir şey başladı. Tabii dediler ki belli bir aşamadan sonra artık hani bunu tedavi edilemeyecek bir şey olduğu, aslında bir yetenek olduğu, bir bu işle ilgili bir şeyler yapılması gerektiğini söylendi. Ama öteki tarafta da hayat şartları, ekonomik parametreler, memur çocuğusun, memur ailedesin, İstanbul koşulları, çok enteresan insanlarla tanıştım.
İstanbul şartları. Sonra lise orada mı devam etti, İstanbul'da mı?
Komşularımız vardı. Lise İnegöl Lisesi'ne tekrar devam. Endüstri Meslek Lisesi'ne bu sefer babam sürgün benim o zaman Kırıkkale'de, ben babaannemin yanında 65 yaşında babaannemin yanına verildim.
Baba yine mi sürgün?
Dediler ki burada gitsin hani çocuk oralarda hırpalanmasın. İnegöl Endüstri Meslek Lisesi'ne girdik. Ağaç işleri, yani ağaç işlerinden kastım nedir?
Lisede mi?
Lisede. Evet, lise 1.
<laughs> Şimdi ben meslek lisesi mezunuyum. Yani tabutçusun yani, anladın mı?
Ben de ha tabutçuyum, tabutçuyum evet abi, tabutçuyum abi.
Bizim zamanımızda öyle derdi. Tabutçu derler. Biz ameleydik, siz tabutçuydunuz yani.
Evet. Evet. Hoca böyle şu kalınlıkta bir tahta verirdi. Eline bir tane rende verirdi. Şu inceliğe getir derlerdi. Biz de artık bir ay boyunca onu böyle <laughs> ellerimiz nasır tutardı abi.
Ya.
Çok kötüydü.
Ama iyi ki o zaman o alet edevat kullanmayı öğrenmişsin ya.
Tabii tabii. Evet.
Kesinlikle çok önemli. Lise yılları devam etti ama bu arada tiyatro devam ediyor mu peki lisede?
Lisede biz böyle ufak tefek şeyler yapıyorduk. Halk oyunlarına girdim abi. Biz şimdi ailecek Gürcü olduğumuz için, yani Kafkas göçmeni bir ailenin çocuğuydum ben.
Hmm.
Annem babam Gürcü. Dedi ki rahmetli babaannem de ya bu boş boş evde oturuyor. O zaman bir şeye girsin, kursa bir şeye girsin, kendini geliştirsin diye. O zaman da İnegöl'de Kafkas Derneği var. Dernekte ben halk oyunlarına girdim. Enerjimizi atmamız lazım. Ergeniz abi. Lise 1, lise 2 tam böyle işte.
Aynen. Hoplayıp zıplamak lazım.
<laughs> Tabii de hoplam böyle durum böyle işte. Ondan sonra orada bir yaklaşık bir lise 3'e kadar Kafkas halk oyunlarında oynadım. Düğünlere falan çıkıyorduk abi. Kafkas düğünlerinde işte Gürcü köylerine gidiyorduk.
Oo.
Çerkes, Abaza dediğimiz böyle şeyler vardı, birlikler var.
Benim babaannem Çerkez bu arada.
Ha evet biliyorum. Evet biliyorum.
Babaannem Çerkez. Güzel oyundur. O parmak üstlerine falan çıkabiliyor muydun ya? Oynuyor musun?
Yok ben orada değilim abi.
O kadar değildi ya.
Ben o şekilde değilim. Ben sadece kenarda şöyle şöyle yapıyordum abi. <laughs> Çünkü denediler, dediler ki bundan olmaz abi bu.
<laughs> Bu ancak kukla oynasın.
Bu bundan olmaz abi dediler. Çünkü çok uğraştı. Bir tane Nevzat hocamız vardır. Allah rahmet eylesin. 4-5 yıl önce vefat etti. Dedi ki ya bundan olmayacak. Bu kenarda şöyle şöyle alkış yapsın.
<laughs> Malzemeyi görüyor.
İspanyol gibi. <laughs> Ha göre bakıyor abi böyle. O zaman da göbekliyim böyle. O.
O zaman da mı böyle?
Tabii yapılıyım. Biz ailecek iri kemikliyiz abi.
Hmm.
Yiyoruz, yemeği seviyoruz.
Abi şimdi ağaç işleri bölümünden mezun.
Daha mezun olmadım. İşte ikinci sınıftayken biz bir dersin bir tarih hocası geldi. Tabii tarihte görüyoruz ya. Bir tarih hocası geldi.
Sürgün gelmiş. Biraz da böyle siyasi bir durumu vardı ve sarkık bıyıklı, 80 ihtilalini görmüş. Bir hocamız geldi, dedi ki arkadaşlar dedi, siz dedi bunu okuyorsunuz ama dedi sizin dedi 9 Eylül Üniversitesi'ne dedi 2 yıllık direkt dedi hiç sınavsız girebiliyorsunuz. Aa öyle mi, ne yapacağız? İşte dedi Güzel Sanatlar Fakültesi Sahne Dekor Tasarım diye bir bölüm var. Bu bölüme sadece diplomanızı götürüp ben geldim, hani merhaba ben geldim, kaydınızı yaptırabiliyorsun ama bunu ben memur babama nasıl anlatacağım?
O.
Dedi ki nasıl bir okulmuş bu okul? İzmir'e gideceğim. Hayatımda hiç tek başıma bir şey yapmamışım. Hep babaannem, annem, hep ailede yaşamışım. Dedi ki nasıl bir okul? Dedim ki iç mimar olacağım.
Heh.
İç mimar, iç dekorasyon.
İmaj değişti.
Tabii tabii. Yoksa normalde ben Endüstri Meslek Lisesi'nden ayrılsaydım Sunta Fabrikası'nda, mobilya fabrikasında ustabaşı olacaktım.
Mimar.
Ya da o zaman lise mezunu, endüstri meslek ağaç işlerinden mezun çok fazla insan yok.
Yani. Aynen.
Yani lise mezunu çok fazla yok. Ortaokul, ilkokul genelde hep mavi yakalı. Dolayısıyla oraya girmeyi düşünür. Yani evleniriz, çocuk <laughs> yaparız. İşte ne bileyim hayatımızı öyle bir araba alırız, ev alırız.
Fabrikaya girsin de bir devlet işine girsin hayat.
Ha tabii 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 abi, aynen öyle, aynen öyle.
Yani hayatı garanti olsun.
Evet. Sonra böyle bir şansımız oldu. Ben babamı ikna etmekte biraz zorlandım. Babamla birlikte en sonunda babamın böyle bir Ford arabası vardı. Onunla beraber İzmir'e gittik. Uzun bir yolculuktu. Hiç unutmuyorum onu. Okula kaydı yaptırdık. Babam geri döndü. Ben kaldım öğrenci yurdunda. Tek başına 4 kişilik bir koğuş. O zamanki şartlar, bahsettiğim şartlar abi 91, 92, 93, 94, 95. 95 yılından sonra abi bende film koptu. Çünkü İzmir. İzmir'deyim abi. <laughs> Buca'da kampüsümüz var. Sonra tabii Bornova'ya taşındı. Güzel sanatlar okuyoruz. Güzel sanatlar, sahne dekor tasarım okuyoruz. İzmir'deyiz. Çok tehlikeli bir şehir.
Ne olmaya başladı orada?
Bekarız.
Ne olmaya başladı orada?
<laughs> Abi gece hayatına böyle bir ufak bir
Yani o meslek bilmem ne, idealler, idoller mahvolduk. Hepsi bitti.
bitti. Bir hepsi abi bir sis bulutu açıldı.
Eyvah. Ben şu anda öyle bir şey söyledin ki sanki böyle çok güzel bir şey başlayacakmış gibi falan.
<laughs> Ha yok yok.
Yıktın her şeyi.
Yok tabii daha kötüye gitti.
Baba gelse elinde sopayla, meşe odunuyla dövecek yani.
Çok, çok rahat döverdi abi. Hani 3 gün döverdi, dördüncü gün yorulup bırakırdı yani öyle bir dönem.
Dinlenir bir daha döverdi.
Evet, dinlenip din. Ondan sonra tabii biz okul biraz uzadı. Okul biraz uzayınca canlar sıkıldı. Oflar puflar başladı. Telefonlar artık hani ne zaman bitiyor bu okul? Beşinci seneye geçiyor.
Bu arada geçimini nasıl sağlıyorsun?
Abi geceleri ben ikinci öğretim okuyorum. İkinci öğretimde zaten 8 kişilik bir sınıf var. Normalde 32 kişilikti. 8 kişi ikinci öğretim. Gündüzleri ben publarda çalışıyorum. Alsancak'ta Gazi Kadınlar Sokağı.
Barmenlik yapıyorsun, garsonluk yapıyorsun.
Barmenlik yapıyorum, garson. Sonra ufak ufak DJ'lik böyle hani ufak böyle bir ses, ışık merakı baş. Ne kadar güzel bir işte renkli ışıklar. Ben dedim ki abi ben bardak mı sileceğim yani bu <laughs> bardak. Barboy olarak girdim işe. Sonra barmen oldum. Sonra yok çok fazla silmedim abi.
Kaç bin tane bardak sildin? 10.000.
O bir aylık bir süreçti.
10.000'i geçmiştir o zaman ya. Bir ayda silinir, silinir.
Silip Yani şimdi cuma, cumartesi, pazar düşünürsek ortalama 800 kişilik bir mekanda Jade vardı o zaman.
Tabii canım, tabii, tabii. Üçer servis olsa çok rahat 10.000 senin de.
Çok hızlı bir mekan. Evet, çok akşam saat 3'te başlıyorduk. Gece saat cuma, cumartesi, pazar okul olmadığı için biliyorsun abi genelde biz haftada 4 gün okula gidiyoruz. Güzel sanatlar ya biraz geçtim.
Geç onları ya. Kötüleri anlatma ya.
Evet.
Boş ver onlara gelme ya.
Evet.
Barmenlik, barboyluk. Onlar senin yapacağın işler değilmiş zaten.
Evet.
Şeye nereden geldik abi? Kuklaya nereden geldik abi?
Abi
Yani tiyatrodan mı geldik önce? Dekor yaparken mi geldik? Birilerine bir şey yaparken mi geldik? Nasıl geldik buraya?
şimdi ben okulu bitireceğim. Son 2 dersim var alttan. Onlar da ben sayısalda çok kötüyüm abi. Ben genelde pratikte ve sözelde çok iyiyim. Dediler ki 2 alttan dersim var. Bunları tamamlaman lazım. Ama bu tarafta staj başladı. Staj için ne yapmam lazım? İzmir'de bakıyorum 2 tane tiyatro var. Karşıyaka Belediye Tiyatrosu, yani Karşıyaka 35,5, bir de Balçova Belediye Tiyatrosu var. O zaman da Kurtlar Vadisi'nin Halo dayı vardı. Sönmez Atasoy. Balçova Belediye Tiyatrosu'nun genel sanat yönetmeni oydu. Okulun öğretmeniyle Sönmez Atasoy çok güzel masa arkadaşı. Diyor ki böyle böyle benim bir öğrencim var. Çok parlak bir çocuk, çok iyi bir çocuk. Temiz, efendi bir çocuk. Onda Anadolu çocuk. Ya bu çocuğu yanına alsan da 2-3 ay böyle bir staj yapsa da en azından stajı geçsin çocuk. Yani bitsin evine gidecek. 5 yıl olmuş abi. Üniversite çok bitmiyor.
Bitmiyor.
Bitmek bilmiyor.
Staj için Kurtlar Vadisi'ne mi gidiyorsun yoksa?
Çünkü bir Yo, o kısma geleceğim. O Kurtlar Vadisi ikinci bölüm. İkinci bölümde anlatacağım şey. Ondan sonra biz Balçova Belediye Tiyatrosu'na gittim. Sönmez Atasoy'la çalıştım. O zaman daha Kurtlar Vadisi yok abi ortada. Sönmez Hoca Allah razı olsun. Allah rahmet eylesin. Ya çok, bende çok emeği vardır. Ben şu kursağımdan geçen her lokmada emeği vardır.
Evet.
Sönmez Atasoy bana dedi ki oğlum dedi bak bu tiyatronun dedi kuralları var. Bu tiyatroda dedi kahkahayla gülünmez. Bu bir. Biz dedi genelde drama ve epik çalışıyoruz. Bu iki. Üç, sahne disiplini benim için çok önemlidir. Sahnede çıt çıkarırsanız kapının önüne <laughs> hiç bir şey söylemeyin, <laughs> direkt gidin. <laughs> Çok tabii inanılmaz disiplinli bir adam.
Çalışma esnasında bile diyorsun.
Ama oturur biz Alsancak'ta tabii kahvemizi içerdik, çayımızı içerdik, sohbetimizi yapardık.
Kahvenizi içerdiniz, çayınızı içerdiniz.
Ondan sonra çoğu kez harçlıksız kaldığım zaman Sönmez Hoca'ya giderdim. Dedim ki hocam böyle böyle ben bu ayı çıkaramayacağım. Elektrik faturamı öde, çıkar öde, elektrik faturamı öderdi. Öyle enteresan şeyler yaşadım. Cebime harçlık koyardı. Kız arkadaşımla buluşacağım zaman cebime dolmuş parası koyardı. Öyle öyle bir insandı.
Babacan.
Tabii 2 yıl çalıştım. 2 yıl sonunda Sönmez Atasoy dedi ki artık benim dedi Balçova Belediye Tiyatrosu'nda bir işim kalmadı. Oğlum dedi ben İstanbul'a gidiyorum. Sizin dedi ne haliniz varsa görün.
Bıraktı sizi.
Bizi oraya bıraktı. Sonra bir Manisa'dan bir kız arkadaş geldi. Ben çalışamadım. Çünkü Sönmez Atasoy'un bana kattığı çok fazla şey var. Ben de o bana soruyordu ya burası nasıl oluyor <laughs> falan diye. Ben de tabii sıkıntıya düşmemek için Sönmez Hoca'ya dedim. Dedi ki oğlum dedi böyle böyle gel. Burada dedi inanılmaz bir okyanus. İzmir göl. Küçücük bir göl.
İstanbul'a gel.
İstanbul'a geldi. Ben atladım otobüse, İstanbul'a gittim. İstanbul'da biz ilk tanıştığım, beni tanıştırdığı kişi Tuncel Öziner. Tuncel Öziner Hoca ile tanıştırdı. Yüzleşme diye bir oyunda başladık. Ben ses yapıyorum, ışık yapıyorum, dekor taşıyorum, kostüm yıkıyorum. Ya Joker elemanım. <laughs> Tiyatronun bel kemiği.
Sahne arkasında olabilecek her şeyi sen yapıyorsun.
Her şey, Ben bir de şey yapıyorum yani sahneyi de paspaslıyorum bazen. Bazen arada sırada öyle şeyler de yaptırıyordu bize. Ondan sonra Tuncay Özünel'le 3 sezon çalıştım. 3 sezon hiç durmadan turne tiyatrosu da yaptık. 81 ili gezdim. Tuncay Özünel çok enteresan bir adamdı. Çok enteresan bir yapısı, bir kişiliği vardı. Çok okurdu, az dinlerdi, az konuşurdu ama muhteşem bir konuştuğu zaman da zaten <laughs> hiç susmazdı yani.
Dinlerdi.
4,5 saat, 5 saat hiç susmazdı. Ve biz ondan çok sonra Tevfik Gelenbey'le çalışmaya başladım. Tuncay Özünel referansıyla Arap Bacı, hatırlarsın abi. Tevfik Gelenbey tiyatrosuyla, sonra o vefat edince Arkın Gelenbey oğluyla çalışmaya başladım.
Bu esnada gerçekten eğitimini aldığın işi yapıyorsun artık.
Tabii tabii aslında eğitimini aldığım iş.
Eğitimini aldığın iş yani sahnesi, dekoru, kostümü, işte tasarımı, onu nereye koyacak?
Tabii. Sahne, dekor, tasarım. Evet. Tabii, evet.
Zaten bir kere oturdu mu sürekli taşınıyor, farklı farklı yerlere kuruluyor değil mi?
Tabii işte her tiyatro sezonunda farklı oyunlar çıkıyor. Farklı repertuar var. Farklı, ben çok fazla tekst okudum. Bir oyuncu atıyorum 100 tekst okumuşsa hayatı boyunca, 20 yıllık kariyeri boyunca ben 350 tekst okumuşumdur.
Aynen.
Ya mesela bana bir tekst veriyordu Tuncay Hoca. Bu oyun nasıl oğlum bir oku bakayım diyordu. Okudum hocam 5 para etmez bundan hiçbir şey olmaz diyordum. Tam o zaman at çöpe diyor. Bunu bir oku diyordu. Ya o okuma bitmiyordu. Ben gözlerimi kaybettim abi. O yüzden gözlerim gitti. Yakın gözlüğü kullanıyorum. 35 yaşında yakın gözlüğü kullanmaya başladım. Şimdi bu da böyle. Artık seni görmüyorum flu oluyor.
Gördüklerimiz yeter.
Gördüklerimiz yeter abi.
<laughs> Sonra abiciğim gelelim şeye. Asıl işte bak bu temelleri aldığın için belki bundan sonra yaptıkların işler bakış açılarında ondan sonra mı değişti? Çocuklara olan kısım ne zaman başladı?
Çocukları olan kızım parasızlıktan başladı abi.
Gerçek konuşmayı seviyorum.
Parasızlıktan başladı. İstanbul Kadıköy'de yaşıyorum. Rıhtım'da, İskele Sokak'ta 1+1 bir daire kiraladım. Tuncay Özünel Tiyatrosu'nda çalışıyorum. Haftalık o zamanın parası şimdiyle kıyaslarsam 500 lira haftalık alıyorum. O zaman 50 milyon liraydı. Hani 6 sıfır atılmamıştı.
Yine 5000 liradır canım. 500 lira ne? Kira mira diyorsun.
50 milyon lira. Şu anda 500 bin.
5000 lira de şimdi. 5000 de şimdi canım. 500 lira da yemek parası.
Yok 500 lira abi.
Yemek parası 500 lira haftalık ya.
Yok, tefe tefeye girmeden 500 lira alıyorum abi. Haftada 3 gün oyun var. Oyunlardan sonra da işte biz yemek yemeye gidiyoruz. Çay kahve içmeye gidiyoruz. Sohbete gidiyoruz. Ondan da işte şey yapıyorum. Bir arkadaşım var, tiyatro oyuncusu. Tiyatroya biz prova yapıyoruz. O sırada girdi, geç kaldı. Zaten oyunu da yoktu. Dedi ki ya arkadaşlar dedi bir şey rica edebilir miyim dedi. Ben de orada tekstin altını çiziyorum. Kim nerede ışık geliyor, nereye ışık vurulacak, nerede. Dedi ki arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim dedi. Herkes böyle bir sessizlik. Ya dedi ben dedi Pamuk Prenses olarak bir doğum gününe gideceğim. Benim yanıma dedi palyaço gelen arkadaşın ayağı kırılmış. Benimle dedi palyaçoluğa gelecek olan birini arıyorum.
Heh.
Lütfen bana yardımcı olun yoksa dedi ben de gidip yövmiyemden olacağım dedi. Yövmiye alacak. Hem tiyatroculuk yapıyor hem de animasyon yapıyor. Benim de işim bitti. <laughs> Ben de dedim ki ya Ayfer, hiç unutmuyorum şu anda Londra'da. Ayfer ben gelirim dedim ya. Ne yapacağız? Dedi ki palyaço kostümü giyeceksin. Bir kırmızı burun takacaksın.
Bunu oynayacağım.
Şu yanaklarına birer çiçek yapacağız. Ondan sonra işte şu kadar para alacaksın. Abi benim 2 haftalık paramı 1 saatte verecekler. Ben tabii bir şaşırdım. Ya gerçekten emin misin? Bak rakamda bir <laughs> yanlışlık olmasın. 2 haftada alıyorum ben.
Alışkın değil bu aç nefis, buna alışkın değil.
Hani abi gerçekten yani şimdi hani Şey yapıyorlar ya böyle tütün falan.
<laughs>
Ben o zaman sarıyordum yani el alışkanlığı. Neyse yok ya dedi, gerçekten Volkan dedi böyle bir para veriyorlar. O zaman ben geleyim abi dedim yani. Ve atladık beraber, minibüs olmuş otobüs Koşuyolu'nda bir anaokuluna gittik.
İşe gittiniz.
Doğum günü bir saatte bana 2 haftada kazandığım parayı verdiler. Nasıl bir tatlı geldi Recai abi. Nasıl bir mutlu oldum. Eve geldim hemen işte buzdolabına işte bir tavuk <laughs> bir şeyler yemek.
Sucuğumuz, etimiz, her şeyin, peynirimiz, zeytiniz.
Ona her şey tabii beyaz peynir, zeytin. Ondan sonra tabii bu bende bir şimşek çaktı.
Şimşek çaktırdı.
Yani ben bu işten para kazanabilirim. Sonra ekstralardan işte pazartesiden cumaya kadar tabii cuma, cumartesi ve pazar akşamları matine suare oynuyoruz. 6 seans, her seansına yevmiye yazıyorlar ama onda gözüm yok. Ben pazartesi günü doğum günündeyim.
Ne kadar doğum gününde giderim acaba?
<laughs> Yani acaba 2 tane doğum günüm vardı. Ajanda tutmaya başladım. Bir de kartvizit.
Bu arada seni de aramaya başladılar.